Ekvator'dayım, Guayaquil'de. Ekvator kartelleri tarafından kaçırıldım. Her şeyimi aldılar. Havalimanına gitmek için taksiye bindiğimde taksicinin farklı bir yöne gittiğini anlayamadım. Şarjım yoktu. Araca 5-6 kişi birden bindi. Her kolumu farklı, her bacağımı farklı insan tutuyordu. Şişlemeye çalıştılar. Yüzüme şişelerle vurdular. Direndim, direnmeye çalıştım. Yumruk attım, tekmeler attım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım ama elimden hiçbir şey gelmedi. Hayatımda yani kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Kendimi hiç bu kadar çaresiz, hiç bu kadar güçsüz hissetmemiştim. O kadar profesyonel bir şekilde davrandılar ki WhatsApp gruplarında insanlar arabada bilgisayarla kredi kartlarımda nasıl limit var, hangisinde ne kadar limit var ona bakıyorlar. Telefonumu, paralarımı, kartlarımı, bankalarımı, banka şifrelerini etkisiz hale getirdiler. Hiçbir şey yapamadım. Dağın başına attılar. İnsanlardan yardım istedim. Polisler hiçbir şekilde yardım etmiyor. Olayın nerede olduğunu hiç kimse sormadı bile. Nasıl olduğunu hiç kimse sormadı, sorgulamadı bile. Hiç kimse ifademi almadı bile. Şu an hala Ekvator'dayım. Ben bu videoyu da bunu kabullenemediğim için çekiyorum. Yani elimden çünkü bu videoyu çekmekten başka hiçbir şey gelmiyor. Ne polisler yardımcı oluyor, ne başka biri yardımcı oluyor. Konsolosluğa dahi ulaşamıyorum. Ben iyiyim. Telefonum yok, internetim yok. Bir şekilde başımın çaresine bakacağım. Şu an sağlık durumum iyi, beni bıraktılar.